Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Verilen fonksiyonun tanım kümesi A, görüntü kümesi B olduğuna göre A kesişim B kümesinin kaç farklı tam sayı elemanı vardır? Tanım kümesinin elemanları x ekseni üzerinde gösterildiğini biliyoruz. Görüntü kümesinin elemanları da y ekseni üzerinde. Böylece fonksiyonun grafiği üzerindeki noktaların absis değerlerine yani x değerlerine baktığımızda bu noktaların x değerlerini görmek için noktalardan x eksenine doğru gidelim. Böylece bu noktanın x değeri burası oluyor. Bu noktanın burası, bu noktanın burası ve böylece x değerlerinin bizim gösterdiğimiz noktalar için buralar olduğunu görüyoruz. Eğer grafiğin üzerindeki bütün noktaları gösterseydik ve bütün noktalar için x eksenine doğru gitseydik bu noktaların x değerlerinin neresi olduğunu görecektik. Buradan başlayıp buraya kadar olan değerler, yani eksi beşten beşe kadar olan değerler olduğunu görecektik. O halde tanım kümesindeki sayıların eksi beşten beşe kadar olan sayılar olduğunu anlıyoruz. Buradaki noktanın içinin boş olduğuna dikkat edelim. Bu nokta grafiğin üzerinde değil. Dolayısıyla bu noktanın absis değeri olan eksi beş de tanım kümesinde değil demektir. Aynı şekilde bu noktanın da içinin boş olduğunu görüyoruz. Bu nokta fonksiyonun grafiği üzerinde olmadığı için bu noktanın absis değeri olan beş de tanım kümesinde değildir. O halde tanım kümesi burada A olarak ifade edilmiş. A'yı yazarken eksi beş, beş aralığı olarak yazıyoruz. Eksi ve beş ve beşi dahil etmedik. Şimdi bu noktalardan y eksenine doğru gidersek y değerlerine baktığımızda böylece fonksiyonun görüntü kümesini görmüş olacağız. Bu noktadan başlarsak y eksenine gittiğimizde y değerinin burası olduğunu görüyoruz. Bu noktanın burası, bu noktanın y değeri burası, bu noktanın burası, bu noktanın burası. Buradaki noktalardan yine y eksenine doğru gittiğimizde y değerinin hep iki olduğunu görüyoruz. Bu noktadan geldiğimizde yine iki oluyor. Bu noktadan yine geldiğimizde iki oluyor. Dolayısıyla bu aralıktaki bütün noktalar için y değerlerinin iki olduğuna dikkat edelim. O halde yine aynı şekilde grafiğin üzerindeki bütün noktaları gösterseydik ve bu noktalardan y eksenine doğru y değerlerini görmek için gitseydik eksi ikiden ikiye kadar değerler olacağını görüyoruz y değerlerinin. O halde görüntü kümesinin yani B kümesinin eksi iki iki aralığı olduğunu anlıyoruz. Burada dikkat edersek iki görüntü kümesinin bir elemanı oluyor. Şuradaki noktalar için y değerinin iki olduğunu ifade etmiştik. Bu noktanın y değeri iki demiştik. Bu noktanın da yine iki demiştik. Dolayısıyla bu noktanın y değeri iki olduğuna göre iki görüntü kümesinde var demektir. Bununla birlikte buradaki nokta grafiğe ait olmadığı için bu noktadan y eksenine gittiğine, gittiğimizde eksi iki oluyor. Fakat belirttiğimiz gibi nokta grafik üzerinde olmadığı için bunun y'ye doğru olan eksi iki görüntü kümesine dahil olmuyor. Böylece bize sorulan A kesişim B kümesine baktığımızda B kümesinin A kümesinin alt kümesi olduğunu görüyoruz. Eksi iki iki aralığındaki bütün sayılar eksi beş beş aralığında vardır. O halde B kümesi A kümesinin alt kümesi olduğuna göre bu durumda A kesim B, B'ye eşit olacaktır. Yani B kümesinin elemanlarına eşit olacaktır. B kümesinin bütün elemanları A kümesinde de var. Böylece kesim kümesinin eksi iki iki aralığı olduğunu anlıyoruz. Bize kesim kümesinin kaç farklı tam sayı elemanı vardır diye soruluyor. Bu aralıktaki tam sayılara baktığımızda eksi iki dahil olmadığı için eksi bir ile başlıyoruz. sıfır, bir ve iki dahil olduğu için ikiyi alıyoruz. iki bu aralıktaki tam sayılardır. Böylece A kesim B kümesinde dört tane tam sayı olduğunu elde etmiş oluyoruz.